Evet beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar, Rise Online'da artık aylardır neredesin güncelleme gel artık diyenler, patch bekleyenler, Unreal Engine 5'i bekleyenler müjde diyebilirim. Unreal Engine 5 artık test için bize client'ı sunuldu arkadaşlar. Test detayları neler? Ne yapacağız? Hemen bunlara geçeceğim. Videoya girmeden bir like, bir yorum eksik etmeyin. Abone değilseniz beleş abonelikten abone olabilir. Destek olmak istiyorum ben sana aga derseniz de katıl ve süper teşekkürü gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz dostlar. Gelelim şimdi Unreal Engine 5 detaylarına. Ne yapmamız gerekiyor? Neler yapacağız? Hızlıca hemen bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak yapmanız gereken Rise Online'ın resmi sitesinden riseonlineworld.com'dan foruma geçmeniz. Forum.riseonlineworld.com adresinden bu konuya gelmeniz. Konu zaten hemen en üstte göreceksiniz veya duyurular, resmi duyurular kısmında bu konuyu bulursunuz dostlar. Yine ben bu linki videonun altına atarım. Unreal Engine 5 yeni client indirmek için arkadaşlar burada konu içerisinde hemen bakın Unreal Engine 5 Public Test Client indirebilirsiniz diyor. Buna tıklarsanız client indirecek. Zararlı yazılım olarak vesaire görme durumlarına karşı da izin ver dersiniz. Bazen Google Chrome kendi kendine böyle şeyler diyebiliyor. Linke tıklayıp bunu indirdiniz. Buraya kadar her şey tamam. Burada işte gelişim yolculuğumuzda önemli bir adım daha atıyoruz. Sizlere verdiğimiz Unreal Engine 5'e geçiş durumunu artık işte test etme zamanı gibi bir yazı var. Orayı geçiyorum. Okumadım yazıyı kısa geçsin diye ama hepsini <laughs> söyledim neredeyse. Unreal Engine 5 Public Test etkinliği detaylar arkadaşlar. Bu arada hemen ilk olarak tarihi vereyim. Ne zaman başlayacak tarih? Yarın canlı yayında da o sürümde, yani test client'ında oynarız muhtemelen. Ödüller var çünkü. Unreal Engine 5 Public Test sunucusu 20.11.2024 Çarşamba 19 saatinde aktif olacak ve 21.11.2024 Perşembe 19'da sona erecek. Yani 24 saatlik bir test süreci var. Bu yeni paylaşılacak Unreal Engine 5 client'ının, bilginiz olsun. Unreal Engine 5 Public Test etkinliği detaylar diyelim, devam edelim. Death Valley ve Dorion haritaları aktif olacak arkadaşlar bu etkinlik client'ında. Ödüller 24 saatin sonunda en fazla BP elde eden ilk 30 oyuncu değerli ödüller kazanacak denmiş. 24 saat boyunca yine sadece oyunda aktif olanlara da var, ona da geleceğiz. 24 saat boyunca sadece Death Valley ve Dorion haritalarında Unreal Engine 5 ile oyunu deneyimleyebileceksiniz. Bu test sürecinde geri bildirimleriniz, karşılaştığınız hatalar ve performans değerlendirmeleri bizim için çok değerli denmiş arkadaşlar. Bunları sizin oyuna bildirmeniz gerekiyor. Artık bu testin amacı daha çok bu aslında. Hani size bir şeyler dağıtmak <laughs> değil aslında. Oyunda sorun yaşamamak adına bunu tamamen herkesle paylaşıldığında alın artık Unreal Engine 5'e geçtik, 4 bitti gömdük dendiği anda hataları en aza indirmek. Bu testin amacı bu. Bunu bir kere söyleyeyim. Niye söylüyorum? Hemen buna girip oğlum burada bu bug var diye bağıranlar da çıkacaktır diye. Zaten amacı bu bug'ları görmek. Test kapsamında sizlere hediyelerimiz de var. Unreal Engine 5 sunucusunda 24 saat sonunda en fazla Battle Point elde eden 30 kullanıcıya Rise Cash, kozmetik mağaza ödülleri, Unreal Engine 5 sunucusunda bizlerle birlikte en az 3 saat süre geçiren testlere katılan test formu üzerinden, onu da şöyle tıklayayım açılsın.
Test formu üzerinden bizlere bildirimlerde bulunan oyunculara 3 günlük Random Pet, Random Mount, Random Wing, Random Cape ve Random 2x Madda ödülleri gönderilecek. Burası da bu. Burada FPS işte gene çok basit şeyler aslında. Karakter adınızı yazacaksınız. Sonrasında işte ne demiş? Unreal Engine 5'te FPS artışı yaşadınız mı? Windows sürümünüz, sistem özellikleriniz, işlemciler, işte RAM gibi. Unreal Engine 4 Death Valley kalabalık boş alandaki FPS'ler. Yani burada kısaca şunu test edecek oyun. Sizden şunları istiyor. Unreal Engine 4'le, yani şu an oynadığınız client'la Death Valley'de Bowl'a girdiniz ana baba günü akşam saat 8'de PK atarken millet FPS abi 15'e düşüyor, 3060 Ti'm var lanet olsun diyen adam Unreal Engine 5'te ulan bu ne ya 75 FPS'e çıktı diyecek mi? Bunu anlamak. Bunları niye böyle anlatıyorum? Arkadaşlar yazın ki oyunu daha iyi oynayalım. Çünkü bazı arkadaşlar sadece ödül almak için girip çıkanlar bile olabilir. O yüzden test önemli. Doldurun. Irkında birinci olan oyuncu 10.000 Rise Cash, ikinci olan 5.000, üçüncü olan 4000, dördüncü ve 30. sıradaki oyunculara da 1000 Rise Cash ödül var. Bu bir bir daha iki kenara koyalım. Full itemle oynayacaksınız, onu da söyleyeyim. Oyuna girdiniz mi? Yarın yayında olacağım zaten. Yayını takip edin. Oradan da olayı kavrarsınız ama hani direkt oyuna girdiğinizde etkinlik saat var ya o sol üst köşede. Oradan itemleri alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinlik Unreal Engine 5'in oyun içerisindeki yeniliklerini, gelişimlerini siz değerli oyuncularımızla birlikte test etmeyi hedefliyoruz demiş. Oyun içi grafik performans iyileştirmeleri daha fazlası üzerinde sizlerin geri dönüşleriyle sağlayacağız demiş. Yani işte bu geri dönüş önemli, forum önemli. Etkinlik sırasında oyun içi ve forumdaki geri bildirim başlığı altında düşüncelerinizi, deneyimlerinizi bizlerle forum üzerinden paylaşabilirsiniz. Bu süreçte yapacağınız katkılar oyunun gelecekteki güncellemelerinde bize yön gösterecek denmiş. Unreal Engine 5 Public Test sunucusunun saat tarihini vermiştik ama tekrar geçelim. 20.11.2024 Çarşamba 19'da aktif olacak. 21.11.2024 Perşembe 19'da sona erecek. 24 saatlik bir döngüyle bu etkinlik client'ında oyunu oynayabileceksiniz. Ondan sonra ileriki aşamada artık hangi gün temelli verirler bilmiyorum ama testten çok uzun süreceğini sanmıyorum. Testte çok büyük bir sorun olmazsa testten sonra muhtemelen yakın gelecekte de bize alın artık Unreal Engine 5'te oynayın diyeceklerdir. Unreal Engine 5'te buluşmak üzere bu heyecan verici etkinliğe katılacak tüm oyuncularımıza başarılar diliyoruz denmiş. Not: Unreal Engine 5 Client ile birlikte iki yeni özellik olan Action Points ve Gear Score eklentilerini görebileceksiniz. Ancak bu özelliklerin test süreçleri devam etmektedir. Oyunda göreceğiniz sayılar temsilidir. Kullanım şekilleri ve amaçları güncelleme notunda paylaşılacaktır demiş. Yani bu da güzel bir şey. En azından burada da işte birçok MMORPG'de diyebileceğimiz hani güncel görünen bu Gear Score olsun veya Action Point olsun artık Rise Online'da da var arkadaşlar. Bu da iyi. Hemen devamında Hangi haritaların aktif olacağı kısmı arkadaşlar. Bunu soranlar olacaktır illaki. Yani şöyle ki craft'ı da soranlar olacaktır diye söylüyorum. Unreal Engine 5 Public testinde sadece Death Valley ve Dorion aktif olacak. Ve bu haritalarda da sadece normal PK kısmı yapılacak arkadaşlar. Yani PvE kısmı yok. Yeni client ile girdiğimizde kendi karakterimize mi gireceğiz? Seviye kasmamız gerekecek mi? Önemli sorulardan biri de bu. Burada kendi karakterimizle Unreal Engine 5 sunucusuna giriş yapacaksınız ve sol üstte alarm sekmesinden tüm eşyalarınızı temin edebileceksiniz. Biraz önce üstünden geçtiğim kısım. Herkes eşit eşya olacak. Karakterinizin 85 seviye olarak oyunda olacağını da söyleyeyim. Yani direkt full char'la test sunucusunda oynayacaksınız. Şurayı direkt okumadan geçtim. Biraz önce gösterdiğim için verilen link üzerinden indirin diyor burada da. Hani onu direkt o yüzden geçtim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devamında craft meslekler aktif olacak mı? Hayır. PvP aktif olacak. PvE ve toplayıcılık meslek içerikleri aktif olmayacak. Yani pasif durumda olacak. Yeni bir üyelik açmam gerekecek mi? Hayır. Aktif üyeliklerinizi kullanabileceksiniz. Güncelleme notu, daha doğrusu güncelleme notu demeyeyim, yanlış bilgi düzelteyim. Unreal Engine 5 Test Client güncelleme duyurusu bu arkadaşlar. İnşallah çok uzun sürmeden yakın vadede bunun tamamen oyuna da entegre edilmiş ve sorunsuz entegre edilmiş haline geçeriz. Çünkü birçok kişi artık hani Unreal Engine 5'i ve FPS artışını merak ediyordu. Bu artık çok uzak değil. 24 saat sonra, neredeyse 24 saatin biraz üstünde, bu videoyu izlediğiniz sıralarda, tabii ki yeni paylaştığım sıralarda 24 saatin biraz üstünde süre geçtikten sonra biz de Unreal Engine 5 ile yeni client'ı test edeceğiz. Yayında da olacağız dediğim gibi, yani 20'sinde yarın akşam saat 19.30 gibi olur muhtemelen. Yayına gelin abi. Dalın gelin, yayında olacağız. Kendinize iyi bakın dostlar.